Engel sandığımız çoğu şey engel değildir aslında. Bundan on dört yıl önce çöp kamyonundan alınan otizmli Mesut Gülbahar azmi ve kararlılığıyla hayata tutundu.
on dört yıl önce bir çöp kamyonundan alınarak Gaziantep Otizmli Yaşam Derneği'ne getirilen otizmli Mesut Gülbahar, azmi ve kararlılığıyla hayata tutundu. Gösterdiği büyük mücadeleyle hem yüzme hem de masa tenisinde Türkiye şampiyonu olan Gülbahar, engellerin başarının önünde duramayacağını herkese kanıtladı. Gaziantep Otizmli Yaşam Derneği Başkanı Musa Yıldız şu şekilde konuştu.
Mesut'la yaklaşık sekiz senedir birlikte çalışıyoruz. Mesut yanımıza geldiğinde ciddi takıntıları olan, Halil hocamızın da ifade ettiği gibi mesela çöp kamyonların arkasında koşma ya da bağımsız bir şekilde hani tek başına kaçma isteği olan bir çocuğumuzdur. Çöp kamyonları arkasında gezen takıntısı olan bir çocuğumuzdur. Süreç içerisinde kendi hayatını idame etme noktasında iyi bir seviyeye geldi. Kendi başına bağımsız temel ihtiyaçlarını karşılayabiliyor. Yeme, içme, öz bakım becerileri gibi bir sürü altyapıyı tek başına sağlayabiliyor.
Gaziantep Otizmli Yaşam Derneği Yönetim Kurulu üyesi Halil Rahman Başkılıç şu şekilde konuştu.
Ama Mesut'la hikayemiz on dört yıl önceden başlıyor. Aslında bir telefonla e, başladı her şey. E, o Gaziantep'te ofisimde otururken bir velimiz aradı ve çok kıymetli, çok güzel bir çocuğun olduğunu ve ona gelip bir bakmam gerektiğini söyledi. Çıktık Adana'ya gittik. E, vardığımız zaman Mesut içler acısı bir durumdaydı. Çünkü en büyük takıntılarından bir tanesi çöp kamyonlarıydı. Ve sokakta çöp kamyonlarının etrafında koşturup dururdu. Orada aldık geldik. Çok şükür bugünlere kadar geldi Mesut.
Gaziantep Kent Konseyi altıncı Dönem Engelli Meclisi Başkanı Çağlayan Erdal şu şekilde konuştu.
Bugün günlerde Mesut diyoruz. Bu ayki gündemimiz otizmli olan kardeşlerimizin yanında olduğunu her zaman dile getiriyoruz. Neler yaptıklarını, neler yapmadıklarını, biz onların her zaman yanında olduğumuzun örneğini gösterdik. Mesut'un neler yaptığını ve ilgilendiği zaman, sevdiğimiz zaman neler yapacağını göstermek amacıyla bugün biz Mesut'un yanındayız. Mesut'un başarıları bizim için onur duyuyoruz. Biz gurur duyuyoruz Mesut'la. Biz Mesut'u çok seviyoruz. Mesut da bizi seviyor. Doğru mu Mesut?
Çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum. Başka yapmak istediğin bir şey var mı Mesut bizden?
Yok.
Yapmak istediğin olduğu zaman bize Musa, Musa Hoca'yla beraber bildiriyorsun. Halil Bey'le beraber. Biz her zaman senin yanındayız.